Bu çocuk YouTuber olmasaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk şarkıcı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuğun filmleri olsaydı, komedyen olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk YouTuber. Ve bunlar da Türk YouTuber kasları. Ve Adana'da. Portakal sık, limon sık, gel hatta benim ponçik yanaklarımı sık. Ama canımı sıkma. Benim canımı sıkma. Hiç umut yok. Her zaman çıt kırıldım bir kız olacağım. Çıt kırıldım. Şuna bakın. Kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba? Ben hep şaşırırım. Vay canına şuna bakın bir kamyon. Kız günlerin üstüne düşmüş doldayım ben. Soldum bir kere geri, geriye dönersem yok olayım ben. Ya şey için aradım. Ee, geçen senin saçın benim üstümde kalmış. Şimdi tişörtümden çıktı. Bir görüşelim ben onu vereyim sana. Bende kalmasın. Gerek yok mu? Ben istemiyorum senin saçının bende kalmasını. Görüşelim bir kez sonra bir daha görmez. Kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere dönersem yok olayım ben. Kolum taş koyuzalar onu severim Ben o yare gözlerimi veririm Gözümün içine baksın her gece Sensin kusurlu. Hiçbir kusurum yok. Çok zekiyim, çok güzelim. İnanılmaz beyaz bir tenim var. Sonra ten sağ olsun şu an. Ayrıca çok zenginim. Evet bir daha söyle. Çok güzel.

Hele bir bakayım herhalde verdim. Bir ki yüz dört sıkla hukas. Biraz mesleki. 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 <laughs> <laughs>